Yaratılış safahâtının bildirilmesindeki bir başka sır, bunun bir Kur'an mucizesi olmasıdır. İnsanlık, ancak son asırlarda ultrason ve benzeri cihazlarla embriyoloji sahasında insanın yaratılış safhalarını ortaya koyabilmişken, Kur'an on beş asır evvel bir biyoloji kitabı gibi insanın anne karnında geçirdiği merhaleleri bir bir saymakta. Hac suresi beşinci ayet. Cenâb-ı Hak bir başka ayet-i kerimede de geleceği ihata edecek bir üslupla şöyle buyurur: Atları, katırları ve merkepleri binmeniz ve gözlere ziynet olsun diye yarattı. Allah şu anda bilemeyeceğiniz daha nice nakil vasıtaları yaratır. En-Nahl sekiz. Böylece bugünkü araba, tren, uçak gibi teknolojik gelişmelere bin dört yüz sene evvel işaret etmiştir. Bundan sonra da Cenâb-ı Hakk'ın izniyle daha nelerin keşfedilip icat edileceğini bilemiyoruz. Lakin her keşfedileni yaratan Allah'tır. Cenâb-ı Hak kulları vasıta etmektedir. Kuranı Kerim'de mahşer yerinde her insana içinde bütün hayatının kayıtlarının olduğu bir kitabın verileceği ve oku kitabını bugün nefsin sana yeter. El-İsra on dört denileceği bildiriliyor. Her insan orada hayatını yeni baştan seyredecek. Asrımızda bilgisayarlara, muazzam kütüphaneler, ses ve görüntü arşivleri sığmakta, okunmakta ve seyredilebilmektedir. Kur'an'da asırlar sonrasına bir işaret verilmiştir. Dolayısıyla Kuranı Kerim daima önden gitmekte, beşeri ilimler ise onu teyit ederek geriden gelmektedir. Kıymetli kardeşler, umarım yararlı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Böylece yeni videolarımızı kaçırmazsınız. Ayrıca yorumlarınızı da merak ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.